Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Wow! Çok fazla kişi var burada. Çok kalabalık. Hoş geldiniz Queenlerim. Hoş geldiniz. Burada olmanız benim için mükemmel bir duygu. Geldiğiniz için teşekkür ederim. Bugün, bu gece burada 100.000 kişi oluşumuzu kutlamak için toplandık. Kraliyet ailemizde 1000 değil, 2000 değil, 3000 değil, 50.000 değil. Tamı tamına 100.835 Queen var. Bu anı çok uzun zamandır bekliyorduk. Bu an için sabrediyorduk. Bu anı iple çekiyorduk. Ve sonunda o gün geldi. O gün bugün. Bugün Toca Life Queen ve Queenlerin günü. Bu gece bizim gecemiz. Eğleneceğiz ve mutluluğun sınırlarını zorlayacağız. Biz bugün durdurulmazız. Bize kimse engel olamaz. Çünkü artık kimse bizim Kadar güçlü değil. Evet ama ondan önce Queen'lerime size küçük bir konuşma yapmak istiyorum. Gerçi o kadar da küçük olmayacak. Çünkü söylemek istediğim, içimde biriktirip bu anın gelmesini beklediğim çok şey var. Öncelikle şunu bilin ki abone sayısını veya şöhreti kutlamıyoruz. Hayır, bu yüzden mutlu değiliz. Biz mutluyuz çünkü bizim inanılmaz bir bağımız var. Bir yıldır, koskocaman bir yıldır beraberiz. Ben artık sizsiz ne yapacağımı bilmiyorum Queenlerim. Siz olmazsanız bana ne olur? Bunun hakkında hiçbir fikrim yok. Kısacası siz yoksanız Toca Life Queen yok. Ben sizsiz Queen değilim. Siz olmadan olmaz. Başımdaki taç sizi temsil ediyor. Sizi çok seviyorum Queenlerim. Ben sizi sizin tahmin ettiğinizden daha çok seviyorum. Sizsiz yaşayamayacak kadar çok seviyorum sizi. Sizin benim kalbimdeki yeriniz çok çok özel. Bana hayallerimi bile aşan mutlulukları yaşattınız. Ben bir yıl öncesine kadar şu anda durduğum yerin hayalini bile kuramazken. Ay hayır hayır. Bak yine ağlama geldi, görüyor musun? Bana hayallerimi bile aşan mutluluklar yaşattınız. Ben bir yıl öncesine kadar şu anda durduğum yerin hayalini bile kuramazken şu anda buradayım. Ve daha da yükseklere ulaşıyoruz. İyi değil, en iyi olmayı, en büyük olmayı kutluyoruz. Çünkü sizin kalbinizdeki sevgiden daha büyük bir şey olamaz. Ve tabii ki de sevgiden çok nefret gördüğüm zamanlar da oldu. Kendimi çok yalnız hissettiğim zamanlar da oldu. Ve benden nefret edenler de oldu. Ama bugün ben onlara da teşekkür etmek istiyorum. Çünkü her şeyin sonunda ne yaparlarsa yapsınlar her zaman kazananın Queen'ler olacağını kanıtladıkları için. Ellerinden farkında olmadan bizi daha da güçlü hale getirmekten başka bir şey gelmedi. Bu yüzden lütfen başarımızı onlar da kutlasın. Az da olsa katkıları var çünkü. Onlara da teşekkür ediyorum. Duydunuz mu? Sizi de seviyorum. Ve artık kutlamamıza geçmek istiyorum. Sonuna kadar hak ettiğimiz mutluluğu tatmak için buradayız. Bugün mutlu olun Queenler. Her zaman mutlu olun. Çünkü siz bunu Hak ediyorsunuz. Biz mutlu olmayı hak ediyoruz. Bu kalbi görüyor musunuz Queenlerim? Elimde tuttuğum bu kalp bizim sevgimizi, başımdaki taç asaletimizi, elimdeki kupa gücümüzü ve bu pastada mutluluğumuzu temsil ediyor. Evet, şimdi geri sayımı başlatmadan ve 100 bin Queen pastamızı kesmeden önce kanalımızı var eden herkese seslenmek istiyorum.